Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videomu çekiyoruz. O kadar heyecanlıyım ki ilk videomda
Yarın gündem bulursam o çiçekleri sen yiyeceğim ya.
size adımı ve şu anlık kendi telefonum var, tabletim de var, akıllı saatim de var. Aslında şu anlık anneannemin telefonundan çekiyorum ve Şerife Solansan yazıyor. Çünkü onun adı Şerife. Şu an benim adım Buse, soyadım Kaplan. sekiz yaşındayım. Ama yani o kadar heyecanlıyım ki nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Ee, hangi takımlıyım diye sormayın. Galatasaraylıyım. Ee, buna göre yani her zaman sizinle birlikte bir video çekebileceğiz. Yani siz zaten yeter ki abone ol, like atmayı unutmamanızı öneriyorum.
Çok iyidir. Bu çok iyidir de o da bozuldu gitti kızım.
Mesela şu şekiller de var. Mesela ilk şey o kadar heyecanlı geliyor ki ben böyle çoğu kendi videolarımı izlemiyordum. Şu ana kadar kendi telefonumda videoları göstereceğim. Telefonumda kendi videolarım o kadar uzak ki bilemiyorum.
Bu çok iyiydi. Bu da bozuldu gitti.
Şu şekilde
Anne sen al cüzdanı vereyim.
Oya bir, bir şey diyor göstereceğim sana. Oraya koy bana sana.
Ha.
Şunu bir okusana şu deterjanı bana. Şu nedir, neyin nesidir, ne içindir?
göstereceğim şimdi.
Diyor ki az kirli çamaşırlarda bir ölçek koyun diyor anne.
Kanalım bu.
Heh.
Çok kirli çamaşırlarda bir ölçek tam koyun.
Tam olarak göster. Bu.
Diğer ölçeğin de yarısının yarısını koyuyor.
Şu alttakilerden başlıyor.
Yani çeyreğini koyuyor anne.
Kirli çamaşırlar.
Ha.
C.
Ee,
İsterseniz şurayı da göstereyim.
sabun tozu mu bu nedir?
Sabun anne.
Buse.
Nasıl sabun?
Şuradan okuyor, şuradan okuyor Buse. Ama kötü gözüküyor ya.
Bebek ve hassas ciltli kişilerin çamaşırlarında kullanımına uygundur diyor.
Buse. Üf, sinirim çok pis bozuldu. Bir sürü şey videoları var.
Sen nasıl? Bitkisel sabun
Sen de mi? Ne
Aa, şey işte kötü.
Yok.
Ben beğenmiyorum. Ama hala çekmeye devam ediyorum.
Bu sene kokuyor yeşil sümük.
Belki yüz milyon aboneye ulaşırım diye.
Yeşil sümük kokuyor kulakları.
Ya öyle okuyor mu?
Ama
Ben sana kokusunu
belki olabiliriz. Bilmediğiniz kişileri tanıyabilirsiniz.
Bitkisel.
Bitkisel.
Tanımayabilirsiniz.
Aman
Bilmiyorum işte.
Bitkisel kokusu.
Ve şu ana kadar videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.
Nerede o?
Sizi çok seviyorum.